Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde tam benzetme vardır? Tam benzetmede arkadaşlar 4 tane unsur vardır biliyorsunuz. Benzeyen olur, benzetilen olur, benzetme yönü, hangi yönüyle benzediği ve benzetme edatı. Benzetme edatı da genelde gibidir. Bu dördünün olması arkadaşlar tam benzetme teşbih oluyor. Ey nazlı yarim sen misin? Sesin bülbül mü olmuş? Sen değilsin biliyorum. Burada ses bülbüle benzetiliyor. Yaz nazlı bir yar ama benzetmenin diğer unsurları yok. Senin gözlerin ok gibi fırlar. Evet, burada gözler arkadaşlar oka benzetilmiş. Gözler benzeyen, ok benzetilen gibi benzetme edatı. Fırlaması da arkadaşlar benzetme yönü. Burada tam bir benzetme var. Ah deme benim gönlüm, seni özler mi sanırsın o gaddar? Hayır, o ikimizi de terk etti. Boşuna bekleme. Burada benzetmenin öğeleri yok arkadaşlar. Sadece gaddara benzetilmiş. Gül gibi çıkar topraktan. Evet, burada gül benzetilen gibi benzetme edatı arkadaşlar. Ancak diğer unsurlar yok. Etrafını güzelleştirir. Belki bana bakar diye bekliyorum. Topraktan çıkması. Burada dördüncü unsurumuz yok. İnsan özler istemese de belki haksızım ama yine bekliyor gözleri. Sen gelmesen de burada dört benzetme kullanılmamıştır. B seçeneğinde 4 tane öğemiz de var arkadaşlar.